Senden sonra biz gerçek bir aile olacağız.
Sus artık. Sen haddini aşıyorsun Dişa Hanım. İyi ki doğdun. İyi ki benim oldun sevdiğim. Demek sendin. Demek sendin ha! Füsun Reyyan'ın bebeğini öldürmüş.
Eğer o Füsun denen karıyı öldüremezsen sen de adam değilsin Miran Efendi. Reyyan'ı zehirleyen de o suçsuz Sabi'nin ölmesine sebep olan da Füsun Aslan Bey'miş.
Sen öldüreceğim Füsun Aslan Bey. Annesiz kalacak bir çocuğu bir de babasız bırakamazsın. Bu hayatta baş başasınız Miran. Çünkü... Çünkü ne? Çünkü ben ölüyorum. Çünkü ben ölüyorum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.